Deprem duyunca herkes etkileniyor.
Evet, tabii ki.
E, biz de etkilendik. Ne yapabiliriz? Yani gücen gidip yardım edemeyiz.
Evet, doğru diyor.
E, düşündüm.
Kendi çapımda ne yapabilirim aklına o geldi.
Aklıma bu geldi. Başka bir şey, e, genç değilim.
Evet. Benim işim de baston.
Baston ha. Elimde de baston var.
Evet.
Dedim bir iki tane yaşlılar dedim elinde tutar gezerler.
Evet.
Belki yardımcı.
Tabii ki beli ağrıyacak olan var, sakat olan var.
Eh, yardımımızı
Bastonla bu yardımımı yapayım dedi.
yapayım. Evet.
Güzel, Allah razı olsun.
Orada bu kapılardan da vardı. Ha, var. Asıl meselem bu değil. Ben fabrikadaydım. Bakım onarımda çalışıyordum. Emekli olduktan sonra kendime bir, bir boşlukta buldum. Boş durmayı da sevemedim. Boşluğumu doldurmak için kendime bir baston yaptım. Arkadaşım biri dedi ki ya abi bana da bir tane yap, ona da yaptım. Öteki bana da bir tane yap, ona da yaptım. Derken böyle yürüdü gitti. Biz de burada böyle e, o şeyin tesiriyle uğraşıp duruyoruz yani. Eşe dosta yapıyorum. Eşe dosta yapıyorum genelde. yirmi sene oldu bu işlerle uğraşıyorum. Bazı e, esnaf arkadaşlar da alıyorlar bazı böyle bir üç beş tane. Genç olsaydım gerçekten duyduğum zaman onun acılığını, acısını da buraya çektiğimiz için biliyorum. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Ya nereye gideceksin sen mesela, ben bu yaşta nereye gideceğim ben? Dedim ne yapayım? Düşündüm ya bunları göndereyim ben de orada hiç olmasa insanlar faydalanır diye bir düşüncemiz oldu. İnsanlara yardım olsun diye Yaptık, yaptıklarımız var yani değmez ama işte gönderdik. İnşallah yerlerine ulaşır, insanlar da faydalanır.
Peki siz doksan dokuz depremini yaşadınız.
Tabii. O zamanki zamanı uzun işte yaşadık, yaşadık. Çok zahmetler yaşadık. Dışarıda kaldık, buralarda kaldık. Şey yaptık. İşte onun şeysini bildiğimiz için, zahmetlerini bildiğimiz için yani gönlünde olsa şey duyuyoruz, acı duyuyoruz ya o şeylere, insanlara. İnşallah daha büyük bir felaket olmaz. Bastonları kendi imalatım. on beş yirmi günden beri bunlarla uğraşıyorum. Kendim gidecek halim yok, hiç olmasa kendimizi e, orada hatırlatmak için bastonları gönderiyor muhtaç olanlar için. İnşallah kendilerine ulaşır, kullanırlar, dua ederler. Yani herkesin bir e, ufak bir iyiliğe katkılarını diliyorum inşallah duyanların.